Merhaba arkadaşlar, M S seksen kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda köpek mısır yer mi? İzleyin ve görün. İyi seyirler. Olmadı kız. <laughs> Getirdi. <laughs> Tamam. Gel buraya. Mısırın hepsini yiyor, hepsini.
Elbiseler giyeceğiz.
Tamam, bir şey yok.
Bir de banyo yapacağım.
Şu anda mısırın hepsini yedi. Tertemiz ediyor. Son mısır bükücü. Şşt, yaklaşmayın. Eylül.
Ben
Eylül. Çık oradan. Bak rahatsız ediyor.
Ama bu tombulla çekmeyeceğim.
Şşt. <laughs> Yemek yerken rahatsız olur.
Oradan bir tane.
Bakın tertemiz etti mısırı. Tombul. Yerim seni. <laughs> Kız o boş mısırlar niye veriyorsun? Ye koçum ye. Tamam ya işte benim köpeğim ya. Sahibi neyse onun hepsini aynısını yiyor. <laughs> Burnuyla çek. <laughs> Kızım, Tombul. Dökmeden ye, dökmeden. Aferin kızıma. Afiyet olsun.